Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün bildiğiniz üzere oyuna yeni paket geldi. Eski oyuncuların birleştirilmiş hali, milli takım halleri, Koller, Lahm, Ronaldinho. Bunlar önceden gelmişti biliyorsunuz. Bugün bu üçünü deneyeceğiz. Benim hesapta değiliz. Bir tane takipçimin hesabındayız. Adını vermek istemeyen. Bu üçünü yerleştirelim bakalım. Ama şimdi üçü de yani değişik özellikli insanlar. Lahm mesela sağ bek. Şöyle Koller forvet zaten onu es geç. Ronaldinho'yu sol kanada alalım. Sol açıkta oynasın şöyle. Reis oynasan sol açık. Her neyse ayarlarım şöyle. Hadi 4-1-2-3 oynayalım. Ronaldinho şeymiş. OS oynuyormuş daha çok. Philipp Lahm ise sağ bek. Yerine ortası varsa sağ kanat oynatacağım bugün. Sağ ayaklı hücumcu bek. Bakalım. Pik yapan ortası da var. Tamam, bu bizim sağ bekimiz. Sağ kanadımız pardon. Şöyle oynayacağız bugün. Böyle değişik bir taktikle oynayacağım. Takımı ayarladım şöyle. Hah, takım böyle ayarladım. Şimdi bunları özel basım yapalım bir de. Sizin en sevdiğiniz konulardan biri. Şimdi ilk Ronaldinho ile başlayalım. Ronaldinho'ya özel basımı gerek var mı acaba? Onu merak ettim. Şöyle tavsiye edilen böyle basılıyor. Hızlanması yine fazla. Ama buradan alsak şimdi top sürmeden azıcık alalım. Şut gücüne verelim abi. Şu ayak verelim. Ayağa verdik. Hız arttı. Hız önemli abi Ronaldinho'da.
Hocam önemli.
Hatta şurada bir tane verelim. Ronaldinho böyle kafidir ya. Hatta pasa gerek yok Ronaldinho'da. Ne yapacağım pası? Şuradan biraz daha çeviririz. Ayakkabıya verebiliriz. Pastan alıp. Şuta verdim bayağı. Şuna da verelim. Ha. Ronaldinho'yu ben böyle basardım abi. Şöyle bakalım. Böyle iyi oldu gibi. Hala 103. Oyuncu yerlemesi diyelim. Sağ ayaklı. Boşluk kolda yanmış lan. Bunun boşluk kolda olduğunu bilmiyordum. Top sürmesi bu hala hayvan gibi zaten. Görüyorsunuz yani. O kadar aldık hala fazla. Falso 90 olmuş. Çok iyi. Hızlanma da güzel. Şut gücü de maşallah. Ofansif farkındalık 92. O biraz düşük ama olsun, yine araya kaçar. Şimdi Philipp Lahm. Bu sefer kanat basımı yapacağız Lahm'a. Defans alıyorum abi. Defansa gerek yok. Bu kanat olacak. Bunun pasına vereceğiz. Çünkü yüksekten pas önemli. Falsosu önemli. O yüzden şunu da vereceğiz. Falso önemli çünkü. Falsosu lazım bunun. Pasını verdik. Şu şeyini verdik. Hatta şu kafadan da bir tık alalım. Biraz daha falso verelim. Ha, böyle iyi gibi. Pasını ve falsosunu yükselttik. Bakalım kaç olmuş falsosu. Sağ ayaklı hücumcu bek. Sağ kanat ekstra basılmış arkadaşlar bu arada. Haberiniz olsun. Yüksekten pası 95 oldu. Maşallah maşallah. Falso 93. İşte bu. Çok seri güzel olacak ha. Yerin ortası, pik yapan ortası. Oh oh. Yorgan yapan örtüsü de var. Şimdi Koller baba. Pek özel basımı gerek yok ama bir şeyler yaparız bakayım. Kafa 93'müş. Hızlanması az. Ofansif farklılığı fazla. Onun hızına fazla gerek yok bence ya. Daha çok kafa basacağım abi ben. Top sürmeden aldım hatta. Top sürmeye bile gerek yok. İki tane yeter top sürmeden. Top sürmeyeceğiz çünkü. Kafa vuracağız. Şeyden alayım hızlanmadan. Onu da kafaya vereceğim abi. Böyle iyi gibi. Kafa 96-99 oldu mu da kafa? Hemen bakalım. Sağ ayaklı hedef adam. Şöyle bakın. Kafa 102. <laughs> Gömçürecek kafayı. Gömçürecek, merak etmeyin. Çok güzel olacak. Hava topu, hava topu var iki tane. Adelen kafa vuruşu. Var ya, ağlarım delmekten beter yapacak. Bence birkaç tane delecek yani. Her neyse arkadaşlar, takımımızı kurduk. Bir de bu takımla maça geçelim bakalım. Ne yapacaklar göreceğiz. Ronaldinho, Lahm ve Koller'e deneme maçına geçtik. Siz de videoyu beğenin. Kanalımız güzel gidiyor sizin sayenizde. Destekleyen herkese teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Haydi bay bay. Ve geldik bakalım şimdi.
Lahm yukarı bakıyor, Ronaldo yukarı bakıyor, Koller yanına bakıyor. Ayıp ettin Koller. Rakip de böyle. Şey verelim, bireysel talimat, kontrol hedef verelim Koller'e. Böyle devam. Uzun boyla top indirmesi lazım.
Adam haklı.
Haydi. Koller, Gullit. Bismillah diyeceğim de hemen aldığı ayağımdan yavaş yavaş. Maç WWE SmackDown maçına döndü. Oğlum ne oluyor, yavaşın. Şöyle atacağım. Gullit çekti. Oğlum vurmayın artık lan. Aha. Şöyle Koller'e biraz kötü bir orta. İleri gider diye düşündüm de olmadı. Yaramaz Gullit. Ne Gullit ne Koller. Turan Baba yer seni oğlum çiğ çiğ. Lahm attı şöyle. Gullit. Hadi be Gullit be. Ronaldinho. Şu attı. Carlos. En sağ tarafa doğru. Oy harika pas. Yürü oğlum. Aha. Koller. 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 Daraşıdan vuramadık. Ama güzel kaçtı da. Normalde ara pas atmayacaktım. Baba Ronaldinho indirdi. Ronaldinho attı gol. Haydi. Biraz önce ben Koller'e Ronaldinho demiş olabilirim. Kusura bakmayın. Şöyle şöyle yavaş ortaladım. Bak orada yavaşladım. Ortayı attım ama Koller nereye vuruyorsun? Nereye vuruyorsun? Orada ortaya açmadan önce yavaşladığımı fark ettiyseniz. Çünkü oyuncu hızlı koşarken ortayı zor açar. Haberiniz olsun yani. Kötü açabilir. Böyle biraz bir saniye dursanız daha iyi hatta. Şöyle Lahm. Philipp Lahm. Yürü oğlum. Yürü oğlum. Bak şöyle alt vermem vermem. Verdim. Attı. Oho çok güzel pas. Ronaldinho. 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 Hadi bakayım be. Abi adam çalım atıyor ya. Çok seviyorum. Koller. Şöyle aha bak. Şöyle Lahm. Şöyle gördüm. Gullit baba yürü. Yürü yürü yürü. Yürü yürü yürü. Kaldır. Lan ona değil ona değil. Attım bir daha. En arkaya. Haydi vur Koller. Hadi vurun lan Koller. Vur hadi la. Hadi Ronaldinho. Önü bomboş. Baba şöyle çalımı attı vurdu. Abi bu adam harika ya. Ronaldinho Gaúcho ya. Çalımın ustası. Sambacı. Thuram. Gullit. Şu attım. Yürü baba. Aa. Lan oraya değil de neyse. Yürü. Frankie'yi yersin lan. Frankie'yi yemen lazımdı. Haydi bakayım yürü. Yürü baba yürü. Şöyle hafif kaldırdım. Koller at gari şunu. At artık delireceğim. Delireceğim. Kalenin dibindesin Koller.
At şunu artık, delirtme beni.
Altı pas dedim. Şöyle açtık bakalım ortaya. Geri bir daha çıkaracağım. Van Dijk'ı çıkaracağım. Lan Gullit'i çıkardım açtılar. Aro. Lahm kaçsana araya Lahm. Sana pas açacağız. Neyse Koller attı pası. Koller baba. Kafayla atmadı bu sefer. Ayakla soktu golü. <laughs> La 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 da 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 gel lan. Hop yat aşağı. Yürü. Lam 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 lam. Şöyle yolla bir daha. Bir daha şöyle yolla. Şöyle çek. Çek. Lan çekemedik. Çek çek kürekçi. Küreğinin şeyini. Lan rakip mi kaçtı?
Gitme. Kufi kafada söyleyeceğiz, gitme.
Gitme hey. Kofi kafada okuyacağız, bitmedi hey.
Ve rakibimiz de kaçtı gördüğünüz üzere. Hemen diğer maça geçelim. Ve geldik maçımıza. Şimdi Koller Baba'yı biraz daha deneyeceğiz. Ortayla falan. Tam yukarı bakıyor bir de adam gibi adam. Lahm falan yana bakıyor. Rakibimiz de bu şekil. Videoyu beğenin. Beğenir misiniz yani? Maçtayız. Ve geldik. Kollercimizin kafasını biraz daha fazla deneyeceğiz. Tık. Aa, hadi yürü oğlum. Carlos. Carlos. Bak bir anda çekeceğim. Hop. Hop. Şimdi ortayı yolla. Geldi. Dolaylı yoldan geldi. Gullit sen açmayacaksın. Sen paslar veremedi. Ronaldinho. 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 Tam istediğim gibi vurmadı orada. Ayağı biraz yamuldu. Lahm gelsen de bir orta açsan. Ya sen bilirsin de. Ben şöyle açarım ortamı. Şöyle saplarım. Ya Koller. Senin kafan bir bozuldu oğlum. 102 olunca bakaya mı girdin? Gullit haydi oğlum. Attım şöyle. Ronaldinho. Ronaldinho atamadı. Maldini. Kaldırdım. Carlos'a Carlos. Carlos at be. Hayır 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 ve hayır ve hayır ve vurma. Kalecimiz var ya, top içeri girecek artık çıkmadı ya. Ya İlla ben mi çıkarım orada? Maçtaki garip şey arkadaşlar şu. Rakip internet 1 diye benimki de 1 düşüyor. Onu anlamıyorum yani. Hayır düşmüyor da kasıyor bir de yani bak. Rakip internet düşük diye. Baba benimki full oğlum. Benimki full full. Aa geçtim. Açtım ortamı. Carlos baba vur. Oğlum adam internetten zıplayamadı. Şöyle. Aha Koller attı. Lahm. Philipp Lahm. Philipp Lahm. Şöyle bir fake. Şöyle güzel bir orta. Carlos ne alaka ya?
Abi Sergen'le bunun ne alakası var?
Gullit baba haydi Gullit baba. Sen aç ortayı. Sen açarsın bak. Lan arkasını açtı odaya. Çok güzel. Haydi. Koller vurdu sonunda çakar. Çakar. İşte bu. Let's go. Koller. Ekmeği elden, golü Koller'den. Aa. Lan Koller'e kaçırıyorum ya. Lan yanlış bir şey yaptık biz burada ya. Böyle olmayacaktı. Koller. Koller. Koller ortayı kazandırdı. Tamam, korner kazandık. Altı pas diyeceğim. İki seçenek. Gel abi, gel baba, gel baba, gel baba, gel baba. Şu en arkada bul. Şöyle vur kafayı.
Senin kafanı
Son dakika. Şöyle attım. Bir daha. Yolla. Hadi lan. Lan ortaya al. Al olacağım. Bitirme, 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 bitirme. Yapma be. Olsun. Güzel maçtı. 1-1 bitti. Şimdi değerlendirmemizi yapalım. Koller maçında olmuş ama bu maçta fazla verim veremedi. Bunun sebebi arkadaşlar Koller değil. Ne biliyor musunuz? Oyun her hafta bir momentum vardır ya. Momentum dediğim oyun tarzı değişiyor her hafta. Mesela bir hafta Ara paslar daha iyi olur. Bir hafta ortalar daha iyi olur. Kafalar daha iyi olur. Gol yapmak zorlaşır mesela. Yerden şutlarda falan. O zaman da kafalar güçlenir. Mesela bu hafta bence şu an orta kafa gollük değil. Öyle söyleyeyim. Kollerin bu kadar kaçırması normal değil çünkü. Ronaldinho'ya gelirsek, Ronaldinho'yla böyle ne çalırsınız biliyor musunuz? Çok böyle çalımlı falan oynuyorsanız, böyle plaseleri falan seviyorsanız fantezi golleri o zaman alınır. Ama bu boşluk oldu ya. Araya bol kaçıyor. Ben olsam sol şekilde falan oynatırım. Eğer ihtiyacınız varsa da. Ama ben bu hafta top açmanızı önermiyorum. Lahm da aynı şekilde hücumcu bek. Pek defans olarak oynatmadım ama defansta da zaten çok araya ileri gider. O yüzden pek hoşuma gitmedi. Kollere yüzlerinden diğer 90 veriyorum. Ronaldinho'ya 87, Lahm'a da 88. Bu hafta arkadaşlar bence paket açmayın. 26'da zaten büyük güncelleme yakında geliyor. Oyuna daha güzel isimler gelir bence. 26'da da ne olacak onlar hakkında da video çekeceğim. O yüzden videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi bay bay.